Reflü, tam adıyla gastroözofageal reflü hastalığı aslında mide içindeki gıda artıklarının, midede sentezlenen asidin ve midede sentezlenen sindirim enzimlerinin mideden yemek borusuna doğru geri kaçışı demek. Endoskopik olarak midenizde herhangi bir ülser olup olmadığını, mide ile yemek borusu arasında ki mide kapağı dediğimiz aslında alt özofagus sfinkteri diye isimlendirilen kasta gevşeme olup olmadığını ya da yemek borusunda reflüye bağlı yaralanmalar olup olmadığını anlayabiliyoruz. Ama bu bulguların hiçbiri reflü tanısının %100 konulmasında altın standart değil. Reflü tanısının konulmasında altın standart tetkik, pH metre dediğimiz asidite ölçümü. Eskiden bu tetkiki yapmak için hastalarımızın burnundan bir kabloyu yemek borusunun altına kadar gönderip hastayı bir gün boyunca bu kabloyla normal hayatına devam etmesini, dışarıdan görülen bir kabloyla ve dışarıdan görülen kablolarla, alıcı cihazlarla günlük hayatına devam etmesini istiyorduk. Artık neyse ki teknoloji imdadımıza yetişti. RF teknolojisiyle bu kablolardan kurtularak ve hastanın hiçbir şekilde konforunu bozmayarak bu pH metreyi, asit ölçümünü yapabiliyoruz. Nasıl yapıyoruz? Normalde 6 ila 8 dakika süren bir endoskopi işleminden sonra işlemi bir 30 saniyecik kadar daha uzatıyoruz. İşlem bittikten sonra tam çıkarken yemek borusunun alt kısmına tırnağım kadar bir kapsül bırakıyoruz. Bu kapsül dışarıda hastaya verdiğimiz cep telefonlarından daha da küçük olan bir cihazı RF teknolojisiyle görüyor ve devamlı hem zamanı hem de asiditeyi yani pH'yi bildiriyor. Dahası dışarıdaki cihazın üzerinde birkaç tane düğme var. Bu düğmelerde hastanın reflü şikayetleri olduğunda, herhangi bir göğüs ağrısı, ağza acısı gelme gibi şikayetleri olduğunda düğmelere basmasını istiyoruz. Hasta bassa da basmasa da bu alet ölçmeye devam ediyor ama hasta semptomlarını bildirdiği zaman reflü atağıyla şikayetler arasındaki ilişkiyi daha rahat kurabiliyoruz. 2 günün sonunda hasta bize aleti geri getirdiğinde biz bilgisayara bu aleti bağlayarak hastanın reflüsünün ne kadar şiddetli olduğunu görebiliyoruz. Evrensel bir skorumuz var bilimsel olarak kanıtlanmış DeMeester skoru. DeMeester skorunun belli bir eşik değeri var. Bu eşik değerin üzerindeki hastalara güvenle gastroözofageal reflü hastalığı tanısı koyabiliyoruz. Peki sonrasında ne oluyor? İşte bu pH metrenin sonucuna göre hastalarımıza bazen medikal yani ilaç tedavisi, bazen endoskopik reflü girişimleri, reflü tedavisi girişimleri, bazen de cerrahi öneriyoruz ki hasta reflüden kurtulsun, uzun dönemli yemek borusu kanseri riskini sıfıra indirebilelim. Peki kapsüle ne mi oluyor? Kapsül 3 gün sonra normal dışkıyla tuvalette atılıyor. Bu konforlu yöntemi, kapsül pH metre yöntemini Bahçelievler Memorial Hastanesi İleri Endoskopi Merkezi'nde güvenle uyguluyoruz.